Hepsi artık
Yola bakan.
Arkadaşlar.
Yola bakan.
Şunu ayarlayayım şöyle kameramı.
Yola bakan.
5 aday. Yo, Adana pil bitti vallahi.
En başından tır serüveni ben yola bakan.
Dilim dönmüyor. Yakıt bitiyorum arkadaşlar.
Yola bakan.
Geçiyoruz.
Yola bakan.
Bugün tırımı değiştirdim. Farklı bir araca geçtim. Çünkü beklediğim haber geldi 2 gün önce. Vizem onaylanmış. O yüzden bugün hazırlıklarımı yaptım. Arabaları yan yana çektim. Aracımla getirdiğim eşyalar, diğer DAF'taki eşyalar hepsi artık Avrupa aracına aktarılıyor. Gemiye bindireceğim aracı bu gece. Eşyalar onunla bir gidecek bakalım. Şu an sığdırmaya çalışıyorum. Biraz fazla eşya aldım galiba. Eşyalar hakkında da konuşuruz. <laughs> Arkadaşlar çok uç uca oldu. Zaten perişan durumdayım. Çok hızlı bir şekilde gelişti. Eşyalarımı işte aktarmam gerekti vesaire. Pek çekim yapamadım o sırada. Çünkü kullandığım araca işte böyle bir eşyalarımı nereye koyayım, ne yapayım falan filan biliyorsunuz bile benim de ilk yurt dışı tecrübem olacak. O yüzden işte şu an içerisi kaos. Açıdan gözükmüyordur ama Çeşme'ye gidince gösteririm. Şu anda da Çeşme'ye gidiyorum. Aracımı komple gemiye bindireceğim. İtalya'ya gidecek aracım. Ben de 3 gün sonra gidip işte aracımı alacağım İtalya'ya. Yani <clears throat> Avrupa turu başlıyor arkadaşlar. Şimdi muhtemelen 5 ülke yapacağım. Tabi yüklere bağlı. İlk yüküm Almanya şu an. Zaten ilk yükümü götürüyorum. Yükümle birlikte bineceğim. Yani İtalya'dan başlayacağım. Avusturya'ya geçip Almanya'ya geleceğim. Almanya'da ilk boşaltmamı yapacağım. Oradan sonra yükleme falan derken gerisini ben de bilmiyorum. Artık orada gelen habere göre şuradan yükle, işte buraya geç falan o şekilde devam edecek.
Yani vize başvurusu yapmıştım ama hadi büyüsünü bozmayayım diye önceki videolarda bahsetmedim. Zaten vize de çok hızlı geldi açıkçası. Ben bu kadar çabuk geleceğini düşünmüyordum. Yani tamam, kısa vize geldi, 2 ay geldi. Benim ilk vizem. O kadar yorulmuşum ki arkadaşlar. Böyle konuşurken elim ağzım yamuluyor. Çünkü dünden, daha doğrusu 2 gündür işte gece gündüz işte oraya gittim, onu aldım, buradan sabah işte yok yazılım attırmak için şuraya gittim, tablet almam gerekiyordu. İşte eksiklerim vardı falan, hani orada şu lazım olur mu, bu şey olur mu, biraz abarttım galiba. O yüzden yani tırda bir tek bana yer kalmadı gibi bir şey oldu. Ama birazcık işte bunları derleyip topladığım zaman herhalde bana da yer açılır. <laughs> Normalde hep dorse bırakıyordum, dönüyordum. Şimdi artık ben biniyorum yani. Çeşme'ye geldim. Evrak işlerimi tamamladım. Şimdi şu karşıdaki kapıdan geçmek için bekliyorum. Haber gelecek. Onaylandığında geçeceğim. Bahsettim ya, arabaya yığdım eşyaları. Artık İtalya'da toplayacağım arabayı. Şu üst taraf falan hep dolu. Şöyle bir vantilatör aldım. Ne olur ne olmaz diye. Bunu artık İtalya'da muhtemelen kullanırım. Daha 2-3 ay daha gider diye düşünüyorum. Orası da İzmir gibi sıcakmış. Dolabım hep ortada oluyordu. Şuraya koyuyordum buzdolabımı. Yan koltuğa spanzeretle bağladım. Çünkü burada bir dolabım daha oldu artık. İşte meşrubatlarımı falan buraya koyarım. Yani öyle. Şimdi aracımı da şöyle dışarıdan bir göstereyim arkadaşlar. Araç böyle arkadaşlar. Evet. Şimdi çok yoruldum. Şunu ayarlayayım şuraya kameramı. Bu arada yeni kameramla çekiyorum. Arkadaşlar şu an saat 3'ü 10 geçiyor gece. Sabah 8.30'dan beri falan, 8'den beri koşturuyorum. Pilim tamamen bitti. Şimdi haber geldiği zaman gümrüklü kapıdan, yani ihracat bölümünden geçeceğim.
Konuşamıyorum bile, gitti artık gitti. Orada yakıt yükleyeceğim. Depom fullenecek. Ondan sonra gemiye bindireceğim arabayı. Tabi bu arada X-ray olma ihtimali var. Araba X-ray'e girip sonra yakıt işte doldurup sonra gemiye park edeceğim. Geminin içine park ettikten sonra artık bir tırım olmuyor. Ama dönüşte başka bir tırla döneceğim. İşte bir 2-3 gün sonra da tekrar aracın içerisinde olacağım zaten. Ama dediğim gibi o 2-3 gün içerisindeki işte benim gidişim vesaire, bunları tabii kaydedeceğim. Şimdi ben İzmir'deyim. İstanbul'a gideceğim, Esenler'e. Geceden sabaha oraya gideceğim. Oradan bineceğim İtalya otobüsüne. 30 saatte İtalya devam edecek. Yani otobüse gitmek hiç istemiyordum. Zaten yakın zamanda da belimden biliyorsunuz bir ameliyat geçirdim. O kadar uzun, yani toplamda 40 saat civarı bir oturma söz konusu. Çok uzun. İnince zaten ayrı bir telaş başlayacak. Ben bir de otobüslerde pek uyuyamıyorum. Ama 30-40 saat içerisinde uyurum kesin. Yani bakalım. Evet arkadaşlar, haber geldi. Şimdi bakalım geçeceğiz. Şuradan ayarlayayım. Kolay gelsin. Dorse diyorum, komple 35 HC Hatay Ceyhan.
Dorse plaka.
Onu da söyleyeyim hemen.
Arslan komple normal.
35 Aday Yo, Adana Hatay 74 42.
Yok, yakıta devam.
Tamam, eyvallah. Pil bitti valla, dilim dönmüyor ya.
Gözler. Evet. Saat 4'e geldi. Şimdi yakıt yüklüyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim, yanaştım. Şimdi iki depoda dolacak. Yaklaşık 860 litre. Bakalım. Geminin önüne geldim arkadaşlar. Şimdi bekliyorum. Saati kaç yaptık? 4 çeyrek olmuş. 5'e doğru gidiyor saat. Muhtemelen eğer birazdan alırlarsa sabah 8 falan olur herhalde İzmir'e gidişim. Sabah 8'den beri koşturma. Ertesi gün sabah 8. Yoruldum arkadaşlar. Bugün yorucu geçti, telaşlı geçti. İşte hazırlık böyle çok vaktim yoktu. İşte görüyorsunuz arka tarafım falan dağınık. Aracımı değiştirdim. Aracı yani bugün değiştirdim, hemen işte buraya geldim falan filan. Biraz telaşlı geçti. Çünkü vize onayı çabuk geldi. İşte süreç hızlı gelişti yani, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle iki kişi gidiyoruz. Tahir abi var. O da Avrupa'ya ilk kez çıkıyor benim gibi. Bakalım ikimiz birlikte gideceğiz otobüsle. Ondan sonra İtalya'dan ikimiz birlikte dorseleri alacağız. İşte Avusturya'yı birlikte atlarız muhtemelen. Ondan sonra Avusturya'ya geçtikten sonra Almanya'ya birbirine yakın yerlerse artık oraya kadar devam eder. Oradan ayrılırız. Çünkü şeylere baktık, gümrük açtırma yerlerimiz falan farklı. Ingolstadt'a gideceğim. Orada gümrüğümü açtırıp ondan sonra herhalde 200 kilometre falan da devam edeceğim. Bakalım. Şimdilik plan, rota bu. Tabi farzı misal konuşmalar inince göreceğiz. Bugünü aslında gemiye bindirme olayını ve şu vizeyi müjdelemeyi bekliyordum sabırsızlıkla. Ama öyle bir yorgunluğa denk gel ki hani yorgunum diye şimdi çekmesem bir sonraki videoda diyeceğim ki işte arkadaşlar çok yorgundum çekmedim falan. Zaten daha önceden de bahsetmiştim, hani bu tarihi benim gibi bekleyen arkadaşlar da vardı videosunu. O yüzden kusuruma bakmayın, biraz enerjim düşük, yorgunum ama keyifli. Çok mimiklerime yansıyamasa da.
Yola bakan. Yola bakan. Yola bakan.
En başında tır serüveni, ben yola bakan, Yola bakan. Yola bakan.
Sabah 7.30 oldu. İzmir'e geldik. Şimdi eve geçiyorum. Dinleneceğim artık. Çeşme'de işlerim bitti. Artık yeni videoda Türkiye sınırlarının dışına geçiyoruz. Vallahi şu an yoruldum çok. Gözler falan iyice gitti. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.